Evet, size Doktor G'den ameliyatlarımdan bahsettim. Ben G'ken o ameliyatları yaptım. O sayıdaki, o sayıdaki bir ameliyat demek, yani profesyonel bir doktor olduğum anlamına gelir ki birçok doktor da cerrah da bunun eğitimini nasıl yapacaklarını ben öğretip göstermişimdir. Evet, e, yirmi dört Mart Perşembe iki bin yirmi iki, bu da güncel bir video. O güncel olmayan videoların arasında bu da güncel bir video. Kanser meselesi. Oscar, Karl, Oscar olan Karl'dan bahsediyorum. Oscar'ım takılıyorum. Şimdi beni tanı-, tanıdıklar var, e, anladın mı? G'den dolayı. Bunlar geliyorlar, yine görüşme falan ayarlayalım, konuşuyoruz. Diyorlar bir mesele var. Sen G'ken bilmem beyin cerrahısın falan falan. Oradan, e, hatta eğitim verdiğim cerrahlardan biri miydi bilmiyorum, hani bu doğru da o şekildeydi. Kanser diye bir şey var. Ameliyatta tedavi etmenin yolu var mı? Gel bir bak diyorlar. Diyorum ben G'ken de o dedim, hani artık e, aslında bu işe de girmek istiyorum işte. Biraz da ısrar ettiler. İyi tamam hadi gideyim bakayım diye gittik ameliyathanede. Burada kanserli bir e, beden vardı. Açılmış mı açılmıştı. Hücrelerinde kanser vardı. Ölüydü sanırım beden. Bu aşamalarda ben e, burada kanserle biraz ilgileniyorum ki burada birçok kansere dair makaleler vardı. Yazılmıştı bu makaleler ve yayınlanmamıştı. Yayınlanacaktı. Yani bu makaleleri de ilk okuyan benim. E, bu ara e, anladınız mı? Ben, ben okudum bu makale, ondan sonra <laughs> yayınlandı diyeyim. E, kanseri ameliyatta tedavi etme üzerine bazı orada çalışmalar yaptım bu doktor grubuyla ama burada bu doktor grubu daha çok ameliyatla bu işin üstesinden gelmenin kafasındaydı ama biz bu kanser üzerinde orada biraz çalışmalar yaparken bunun böyle olmayacağını, yani o kanserli hücre dokuyu aldıktan sonra evet iyileşiyorlardı ama dokuları eksik oluyordu. Yani bu da sakat olacakları anlamına gelirdi. Hani tam anlamıyla burada bazı bir aralık hani böyle yani hani bunlar beni çağırmadan önce zaten benzer çalışmalar yapmışlar, hani ben benzer sonuçları falan çıkarmışlar ama gel bir de sen bak belki bir yolunu bulursun diye bunlar benimle görüşüp beni bu kanser araştırma şeyine dahil ettiler. Açıkçası burada dediğim gibi bazı kanser makaleleri okudum. Bunlar yayınlanmadı. Yani ben okudum sonradan bunlar yayınlanacaktı ama bunlar çok hani çok önceleri yazılmış olmuş olacak. Hani ben okuduktan sonra bile e, kaç iki üç dört yıl sonra mı ne yayınlanacaktı bu makaleler. O şekildeyim. E, sonra burada evet burada ben de bu ameliyatları dahil ettim. Burada çıkan sonuçlar kanserli dokular alındıktan sonra hastanın e, şeyine devam edecekti ama o kanserli doku hani, e, alındığı için yani daha çok orada sakat muamelesi yapılması gerekirdi bu kişilere.
Yani engelli muamelesi yapılırdı. E, için açıkçası bu işin e, ameliyatta olmayacağı yönünde artık e, fikirler, hem fikirler, herkes cerrahlar yani ameliyatta böyle olur ancak bu kadar olur şeklinde sonuçlar çıkıp bu işi daha çok başka bir e, tıp, başka bir bilim e, tıp dalı olan birine havale etme yönünde şey yapıyordu. Bu aşamada <laughs> hemen çözümümü buldum diyebilirsiniz. Açıkçası burada bu araştırmalara hafiften dahil olup hafiften ameliyat kıvamında hani orada ünlü gibi kesip biçme o şekilde takıldım. Bir yandan da e, arada fırsatlar olunca da kanser makalelerini okuyordum. E, bu arada sonuç buydu. Yani kanser e, ameliyatla ancak bu kadar olur ve ameliyat sonrası bunun engelli muamelesi yapılması gerekir sonucu vardı. Hani kanserle tedavi, ameliyatla kanser tedavi edince böyle olunurdu. Burada böyle bir hemfikir olduk. Sonra dağıldık. üç dört yıl sonra bu benim okuduğum bu makaleler yayınlanmaya falan başlayacaktı. O aralıkta e, çözümü mü buldun diyecektin. Olabilir. Şimdi devam <laughs> ediyorum. Bu hani buradaki doktorlar beni G'den beri tanıyordulardı. Onu söylüyorum. Bu kanser üzerine çalışan daha G'den beri tanırlar. O şekilde yani. Devam ediyorum. İnternette bir şeye baktım. Bu kanser makaleleri, benim okumuş olduğum bu kanser makale yayınlandıktan sonra aklıma bazı çözümler gelmeye başladı. Bazı şeyler yazıp çizdim falan falan. Sonra bunlarla bu kanser araştırma binasına gidiyorum ve evreka diyorum. Çözümü buldum diyorum. Ne diyorum? Ne diyorum? Ameliyatta dedim kanser tedavi edebiliriz dedim. Hemen e, bir kanserli bir ölü bir insan ayarlandı. Hemen bir ameliyat işine açı, e, girdik. Hemen önlükleri giydik falan. Şimdi bunları nasıl ameliyatla bunu tedavi edeceklerini gösterecektim. Ve o ara A B D'de bine yakın kanserli hasta vardı. Ben bunlardan yüz tanesini ameliyatla tedavi edebilecektim. Bu elli, elliden sonra e, gazetelerde yine manşetlerim var. Bu doktor kanseri ameliyatla tedavi edebiliyor diye ma- <laughs> Oscar Isaac manşetleri çıkacaktım ki bu e, kanser tedavisi sonrası, yani ben bu ameliyata girdikten sonra Stephen Hawking'le o sohbetler gerçekleşti. Yani Karl ve Stephen Hawking'e bakarsın videosuna. Ama ailesi Stephen Hawking'i ameliyat etmemi istemeyecekti ama her halükarda alanlar farklıydı. Hani ben Steve'in o şekilde bahsettim yine o videoda. Yine bazı bir deneyler yap, denemeler yapmam gerekecekti ama neyse. Çözüm buldum dedim ama bu kanser araştırma merkezi diyeyim. Doktorlar, cerrahlar ayarlandı. Bir ölü bir kanserli hasta vardı. Hemen açtık falan falan. Göstereceğim şimdi nasıl yapacaklarını. Ki ben bu yönteme akapult mu, katapult mu? Katapult şimdi savaş gemilerinde kullanılan bir akapult ya da akupunktur yöntemi mi ne? Böyle bir şey isim vermiştim. Benimkinin ismi de böyle bir şeydir yani, hani benzerlik babında. Burada kanserli bölge hani organda olabilir ya da artık dokularda oluyor. Hemen belli oluyor zaten. Açınca bakıyorum burada kanser, burada diyorsun. Anladın mı? O kanser de böyle bir şeydi. Ki bu üç yıl boyunca, üç dört yıl boyunca başka araştırmalar da yapmış ya da denemeler evimde ya da kendi çapımda hani yapmış da olabilir mi o aralıklarda ama Daha çok hani bu kanser makaleleri benim okumuş olduğum önceden e, yayınlanmaya başladıktan sonra en son benim aklıma da böyle çözümler geldi ve buraya gidip buldum diyorum. Ameliyatla kanseri halledebiliriz diyorum ve dediğim gibi sonra başlıyor. Şimdi burada çözüm neydi diyebilirsiniz. E, ameliyatta nasıl halledecektin? Şimdi sanırım emin değilim ama şöyle bir şeydi. Şimdi bu kanserli bölgede sınırları vardır. Hani atıyorum bir organda mesela kanserli bir bölge var. Onun böyle sınırları vardı. Şimdi bu sınırların belli noktalarına çizik atarak bu kanserli bölgenin hızlıca yayılmasını sağlıyorsun. Ee, ve bu yani burada kanserin yayılmasını sağlıyorsun ve böylelikle tedavi edilmiş olunmuş olunuyordu. Yani bu hani bir iki saatlik bir e, süreçti. Bu hani çizik attıktan sonra bir saate o kanserli bölge çizik attın diye yayılıyor falan başka bölgelere. Böyle böyle çizik ata ata e, bu işi hallediyordum. Şimdi bunu hani teknik biraz teknik gerektiren, yani o çiziyi nasıl atacağım falan falan, bu biraz böyle bir teknik gerektiren bir şeydi. İşin sonucunda kanserli kanseri ameliyatta tedavi edebiliyordum. Bu organlara olsun, kas dokularına olsun bunları çizik atınca e, bunlar iyileşiyor. Yani e, organ e, anladım, organa böyle hafif çizik atsan onun kapanınca o yine eskisi gibi çalışır ve orası şey olur. Ama böyle çizik ata ata çizik atmak e, kanseri tedavi edebildiğim. E, sonrasında dediğim gibi A B D binlerce kanserli hasta vardı. Bunlardan yüz tanesinin ameliyatına girip ameliyatla bunları tedavi ettim. E, elliden sonra da dedim gazetelerde yine manşetlerim var. Bu adam kanseri ameliyatla tedavi edebiliyor diye böyle manşetler atmış gazeteler. Oscar Isaac ben görünüyorum gazetelerde. E, bu zaten kırk elli arasından sonra bir de Stephen Hawking'le öyle bir sohbetimiz olacaktı aslında ama İşte e, Oscar Isaac'ken oynadığım doktorculukta böyle bir şeydir. Bildiğiniz kanseri ameliyatta tedavi edebiliyorum. Çizik atarak e, ben buraya akupunktura öyle bir isim demiştim. E, benim isim de yani Akapultun mu Akapunt öyle bir ismi vardı. Ama çizik atmak sanırım. Hani tabii tam olarak şimdi nasıl tedavi ettiğimi şey demeyeceğim ama e, sınırlarını önce çizik atıyorum. Kanserli hücre yayılıyor. Sonra çizik atmaya devam ediyorum. Sanırım bu yayılma aşamasında, yani şimdi ilk sınıra çizik atıyorum, sonra yayılmaya başlıyor. Yani o yayılma aşamasına çizik atınca sanırım kanserli hücrelerin e, alabiliyorsun yani. Böyle bir şeydi. Bunu organlara da, yani bütün organ ve kas dokuları için bu uygulanabilirdi. E, açıkçası böyle ameliyatlar birkaç saat sürüyordu ve birkaç saat sonunda kanseri e, tedavi etmiş olabiliyordum. Öyle sapasağlam ayağa kalkıyordu, hani anladım yani. Şimdi burada bayağı bir çizik atmak gerekiyor. Çünkü yine rüyamda şey ettiğim kadar hani bir ameliyat sonrası soruyor yani kaç çizik attın <laughs> dedim. yüz civarı çizik attım. Bu biraz zor bölgedeydi falan bir şeyler dedim, anladın mı? Hani bir çizik atmakla olmuyor sanırım. E, bu böyle hafif çizikler atıyorsun değil mi? Bu organlara atılsa da organlar yeniden iyileşir hani çalıştıkları zamanla o çizik bölgeler bir sıkıntıya neden olmuyor ama E, açıkçası bir ameliyatta birine kanserli biriydi. Yüze yakın çizik attım o bölgelerini. <laughs> Anca öyle tedavi ettim, iyileştirebildim. E, bu çizikler dediğim gibi biraz teknik yani, mühen-, yani anladım, doktorluk gerektiren bir şeydi. O ara ben yapıyordum ve gazetelerde manşetler yine bendeydi. Ciken de öyle olmuştu. Bu sefer e, yüzüm Oscar Isaac yüzü ve bu adam kanseri ameliyatla tedavi edebiliyor şeklinde bir gazetede manşet atılmıştı. Ön sayfalarda benim de dikkatimi çeken buydu. Yani o da aklıma, hani başka gazeteler de muhtemelen yazmıştı. Bu aşamadan sonra dedim A B D bin iki bin civarında kanserli vardı. Ben burada yüz tanesini tedavi ediyorum. Sonra gene elin titriyor numarası mı şeklin diyebilirsin ama bilmiyorum, bu ara numaraya gerek yoktu. Bu çizik olayında yine birçok cerrah öğrettiğim için bu kanser ameliyatı yapabilecek başka cerrahlar da vardı. Burada başka cerrah gidin deyince gidiyorlardı. Şimdi C'ken biraz öyle değil. Biraz yapışkandılar <laughs> sanırım. Hani yok yapmayacağım diyor. Yap sen yap sen, elim titriyor diye mecbur rol yapmak zorunda kalıyordum ama Oscar Isaac'ten fazla yapışkan değildiler. Başka cerrah da yapabilir ismini şey deyince hemen tamam ona gidiyorlardı. <laughs> Böyleydi. O yüzden öyle el titreme rolü yapmama gerek kalmadı burada. Evet, yani Oscar Isaac'ken de bir ameliyata girmişimdir. Bu çizik ameliyatında öyle herkes yapamaz. E, işi bilmek gerekiyor. Bu çizik ameliyatını öğrettiğim cerrahlar yine ben öğretmişimdir. Zaten burada olay öyle oluyor. Hani bu makaleleri, kanser makaleleri yayınlandı falan. Elimde dosyalarla o kanser araştırma merkezine evreka diyorum, buldum nasıl ameliyatta şey yapacağımızı, ameliyathaneyi ayarlayın diyorum. Yapalım göstereyim size diyorum. Böyle ayarlanıyor falan. Ölüydü. İlk kanserli hücreleri, organları, dokuları vardı ama ölüydü. Gösteriyorum bildiğin e, ve çizik ata ata o kişiyi hallettik. Burada gördü hani diğer cerrahlarda. Sonrasında e, yine birçok cerrah, ben yine aynı benzer ameliyatlara giriyorum ama burada e, gerçi bunu hani orada ilk ameliyatta da öğrenmeleri biraz zordu. E, çizik atıyorsun ama <laughs> kolay değil diye öğrenmeleri. Onu da o şekilde söyleyeyim ama işin tekniğini falan kendimce öğretmeye çalışıyorum. Burada yüz adet e, kanserli kişiyi tedavi ettim bizzat ameliyatlarını girerek yüz kanserliyi ameliyatla tedavi edebildim. Tamamen kanserden arındırdım. Sonrasında bu işi bilen Amerikalı doktorlar vardı. Dedim ben bu ameliyatlar sürecince birilerinden de öğrettim. Bu kanser araştırma merkezindekiler zaten onlar da biliyordu. Yani onları zaten ilk onlara gösterdim nasıl yapacaklarını. Ee, anlatabiliyor muyum? <clears throat> Böyle oldu. Dediğim gibi burada kanserli bölgenin ilk başta sınırlarına çizik atmak gerekiyor. Sınırlarını çizik attın diye kanser hızlı bir şekilde diğer yayılmaya falan başlıyor. Bunu gözlemliyorsun, yani görüyorsun. Yayılma sürecinde de çizikler atılması gerekiyor. Çizik ata ata <laughs> çizik ata ata kanserden arındırıyordum yani. Şimdi burada tabii bu kadarın teknik detay verebileceğim. Yoksa başka aklımda şimdi şey değil.
Ya kanseri de ameliyatla böylelikle tedavi edebildim. Ettim yani. Zaten kanserin kendi içinde alt türü olsa bile hepsi aynı bok. Yani birçok türünü bu çizik ameliyatla tedavi etmek mümkündü. Bir de onu o şekilde söyleyeyim. Ee, böyledir. Sınıra çizik atmakla iş bitmiyor. Yani ben dedim bir ameliyatta yüz tane çizik, kaç çizik attım <laughs> dediler. yüz tane çizik attım. Bu zordu biraz falan dedim yani. Bu iş biraz kolay değildi. Çünkü mesela ben yine hastanelerde kanseri ameliyat ediyorum, kanserliği iyileştireceğim şey gösteriyorum ama e, buna rağmen yap, e, çekiniyorlar yapmaktan doktorlar. Yani o kolay iş değil falan diyorlar. Yani birkaç kere gö- öğretmen göstermen gerekiyor, anlatman gerekiyor. Anca o cerrahlar da yapabiliyor. Ama işin sonunda e, kanserli e, hastayı tedavi, ameliyatla tedavi edecek cerrahlar e, var ettim, eğitimlerini verdim. Çünkü yüz ameliyat sonucu yine de çağrılıyorum şurada kanserli falan. Ne başkasına dedim, bu, bu da biliyor. Öyle başkaları da artık e, kanserli hastaları ameliyatla tedavi edebilmeye başlayacaktı. Açıkçası bu böyle bir şeydir. E, bu kanser bölgesinin sınırlarına çizik atıp kanserin yayılmasına neden olmak gerekiyor. Kanseri başka organları daha geniş çevreye yayıyorsun ve çizik atmaya devam ede ede bir yerden sonra e, kanser bitiyor. Onun kanser önce bitiyor gidiyor yani. Bu böyle bir şeydi ve dediğim gibi sanırım orada benim en fazla çizdiğim yüz çiziktir. Ee, yani o en azından o ara bir rüyamda şey ettim ama dedim ben soruyor kaç çizik attın? yüz tane attım. Zordu bu biraz dedim. doksan yüz arası bir şeydi. Bu biraz zordu dedim. Normalde otuz kırk çiziği hallediyorum. Ortalama otuz kırk çiziğe halledilir. Ee, yani minimum otuz gibi bir şey ya da yirmi beş artık neyse. Ama bu dedim zordu. doksan yüz adet çizik attım anca hallettik dedim. Açıkçası e, Oscar Isaac'ken de ameliyatlarla gördüğünüz gibi ameliyata girdim. Zaten ben bu manşetlerde benim suratlar yine şey yapmış. E, yine ameliyat şeyi olarak biliniyorum. Burada işte kırk ameliyat mı elli ameliyat mı ne yapmışım. Kanserli hastayı tedavi etmişim ameliyatlarını gerek. Ondan sonra bu e, sanırım e, Stephen Hawking'le dediğim gibi Oscar Isaac'ken bir sohbetimiz vardır. Yani ameliyat etmeme izin vermedi anası. Kaçırdılar. <laughs> Şimdi burada da benim belge yoktu. Doktorluk belgem yoktu. Onu da o şekilde söyleyeyim de yanlış anlaşılma olmasın. Yüze yakın hastayı iyileştirdim. Ameliyatta kanser bölgelerini tedavi ederek, ameliyat ederek iyileştirdim. Sonrasında başka Amerikalı doktorlar yapabiliyordu artık. Yani birçok Amerikalı doktor bu işi yapabiliyordu. İşte yine Amerikalı doktorların Avrupa'daki doktorlarla bir farkı da kanserli bölgeleri ameliyata tedavi edebiliyordu Amerikalı doktorlar sayemde. Bu iş böyle oluyor. Yoksa bana ilk gelip hani gel sen de bir bak, yani biz baktık ama bir şey bulamadık hani şey yapıyoruz ama sakat olmuş olur yani öyle yaparsak e, falan ameliyatta sanırım bunu çözümü yok gibi bir şeyler diyor falan falan. Gel bir de sen bak diye bu kanser araştırma merkezinde birkaç ölüyü, kanserli ölüyü ameliyat inceliyoruz falan falan. Buradan bazı, bazı makaleler okudum. Bunlar yayınlanmadı. Sonradan üç dört yıl sonra bunlar yayınlanacaktı bu makaleler.
Öyle sonra ben de burada hemfikir olduk. Hani ameliyatla yapılırsa sakat olmuş olur. Engelli muamelesi yapmak gerekir sonrasında bunları dedik. Öyle dağıldık falan. üç dört yıl sonra bu makaleler yayınlanmaya başladı. Ben o arada belki yine bazı deneyler yapmış olabilirim. Bilmiyorum şimdi. Bu makaleler yayınlandıktan sonra bazı dosyalar, belgeler oluşturdum. Elime tıkıştırdım. Bu kanser araştırma merkezine gidip buldum diyorum. Nasıl ameliyat edeceğimizi buldum diyorum. Burada ölü ayarlanıyor. Kanser hücre ölü ayarlanıyor. Burada onun üzerinde nasıl yapacaklarını gösteriyorum. Bildiğin küçük çizgiler ata ata ki önce sınırlara atmak gerekiyor ki burada kanserli bölgeyi yayılıyor, yaymak gerekiyordu. Yani ilk amaç kanseri yaymaktı. Yani bildiğin kanseri yayıyordum. Yani önceden şu kadar alanda kanser bölgesi, artık ben işim bu kadar alanda bir kanserli bölge olmuş oluyordu ama sonrasında işte çizik ata ata tedavi ediyordum yani. Açıkçası böyleydi. Ee, sonuç, sonuçta yüzde yakın kanserli hastayı ameliyat ettim. Oscar'da sayarsak üç yüz oradan kırk, elli, altmış mı dedim, altı yüz, dört yüz yirmi, beş yüz, altı, beş yüz bir küsuratlı olarak bayağı bir ameliyata girmişimdir. Bunlar farklı ameliyatlarda şey olaraktan böyle de bir doktorum yani. Açıkçası böyle oldu. Ee, bildiğin kanseri ameliyat, her birçok çeşidi var kanserin ama birçok çeşidinde böyle ameliyatla tedavi etmek mümkündü. Ee, yani birkaç saat sürüyordu. Çok da sürmüyordu ama böyle birkaç saatimi alıyordu. Mesela bir sınırı çizik attık. O sınırdaki kanserin yayılması bir saat falan ne bulmuştu mesela. Sonra çizik atmaya devam ettik yani. Yani çizik atıyor, sonra o bir yerden sonra kendine sınır oluşturuyor o kanserli hücreler. Anladınız mı? Böyle detay var tabii. Yani dediğim gibi ben mesela gösteriyorum. Yani bir göstermeyle anlamıyor diyor. Nereye atacağız çizik sonra nasıl çok zor sen yap <laughs> falan diyorlar bana. Anladınız mı? Tekrar gösteriyorum. Öyle birkaç kanserli anca doktorlar öğrenebiliyorlardı. Böyle kolay bir ameliyat da değildi. Ama işin tekniğini bilince, ki tekniğini de anlatıyorum gerçi ama açıkçası böyle birçok e, yine A B D'li doktora bu kanserli hücreyi, e, kanserli hastayı ameliyatla tedavi etmeyi öğrettim. İşte e, Karl Oscar olan e, Karl ve kanser meselesi de böyle. E, bu da güncel bir videodur. E, bağışlarınızı atabilirsiniz. E, valla böyle oldu e, şey olaraktan. Buralar böyle yani, ne yapabilirim şey olaraktan yani. Yani tabi buna rağmen Stephen Hawking ameliyatı yine farklı bir ameliyattan, yani anladınız mı ya? Stephen Hawking ameliyatı yine başka şekil gerekiyor. Şimdi bu başka bir şekilde. <laughs> Bildiğin çizik ata ata, yani organlarını da çiziyordum. O yayılıyor, görüyorsun yani. Çiziyorsun, tekrar çiziyorsun. Bir yerden sonra bitiyor o kanser şeyi. Tam olarak böyle oluyordu. Yani kanseri yay- yayarak sonunu getiriyordum, anladın mı? <laughs> Valla burada böyle oluyordu ve Allah yüze yakın hastayı da, yani bu civarda üstelik hani yine yüze yakın kanserli hastayı da tedavi ettim, yani kanserden tamamen kurtardım.
E, tam olarak böyle oldu. Vesaire. Okey, devam ediyorum kanser meselesine. Peki kanser hastalığı neden olunuyordu? <clears throat> Neden kanserli hasta olunuyordu filan falan. Ee, tamamen gıdalardan kaynaklıydı. O ara bazı gıdalara bazı, çünkü ben şimdi ben yüze yakın kanserliği tedavi etsem de e, hala iki bin, iki bin civarı kanserli hasta vardı ama o yıllar içerisinde sayılarında artış vardı ki bu rakamlara ulaştım. Önceki yıl bu kadar kanserli hasta var, şimdi bu kadar kanserli hasta olduğu gibi. Burada bir artış vardı. Bu tamamen gıdalardan kaynaklıydı. Gıdalara bazı şeyler katıldı, katıyorlardı. E, vesaire vesaire. Mesela bunun da peşine düştüm. Mesela bir gıdaya bir şey katmışlardı. Onu katmalarının nedeni de gıdanın bozulmasını engellemek ve uzun ömürlü olmasını sanma ama dedim hani siz bunu gıda bozulmasın uzun süre saklamak için bunu şeyi kattınız buna dedim ama kansere neden oluyor dedim mesela. Bu gıdadan, tamamen gıdadan kaynaklıydı kanser meseleleri. Ee, şimdi bu olaydan sonra da ben ekstra bir toprak yemeye başladım, anladın mı yani? Yani Oscar Isaac'ken yine orada, o aralıklardan sonra full toprak yiyorum yani, anladınız mı? Onun nedeni de buydu yani şey olaraktan. Ee, açıkçası böyle. Ee, kanserde çünkü hani ben tedavi ediyorum. Başka da yine öğrettiğim bazı A B D cerrahlar var. Onlar da kanser te- ameliyatı tedavi ediyor falan ama buna rağmen artışlar var kanserde hani, anladınız mı? Ee, geçen yıl bu kadar, bu yıl bu kadar olmuş. Gitgide artıyor falan falan. Nedeni tamamen gıdalarla ilgili bir iş durum. Gıdalara bazı şeyler katılıyor. Bozulmasın diye, uzun ömürlük olsun diye katılan şeyler. Bunlar kansere neden olan şeylerdi o aralıkta. Ee, bir gıdanda dedim peşine düştüm. Dedim niye katıyorsunuz dedim. Kanserin neden oluyor? Bozulmasın diye dediler. E, şey olsun, uzun ömürlü. Yoksa dedi bir aya bozulacaktı. Kaç? beş yıldır buradalar <laughs> dedi ona. beş yıldır saklıyoruz hala. Oh cillop gibi bak diyorlar. Açıp gösteriyor. Bak e dedim kanser olacağı alınıyor dedim bunu yiyince dedim. Ya. E, bunu da ek olarak ekleyeyim önceki videoya. Burayı söylemeyi unuttum. E, dedim sonra o aralıktan sonra ben de full yine toprak yemeye başladım. <laughs> Amına koyayım. E, anladın mı yani? Sağlıklı beslenmek demek toprak yemek demektir. Toprak yiyince hem su hem gıda ihtiyacını giderebiliyorsun ama bu olaydan sonra ekstra bir toprak yiyorum. Bir de böyle yine konservelerden falan uzak durmayayım ne başlamıştım o aralıklarda. Hani bir de araştırıyorum, bakıyorum yani içinde ne var. O, o maddelerden katmışsalar ben de yemiyordum. Ee, evet, bazı maddeler e, genelde gıdaların uzun ömürlü olsun diye ya da daha şey olsun diye konulur ama bunlar e, kanseri neden oluyordu. Kanseri ameliyatla tedavi etmek böylelikle mümkündü. Ve e, yani tabii bu doktorlara, A B D'li doktorlara sahip çıksaydınız iyiydi. Çünkü bu A B D'li doktorlar kanseri ameliyatla tedavi edebiliyorlardı. Bu önemli bir şeydi. Çünkü yine Avrupa'da doktorlar yapamazken Amerika doktorlar bunu da yapabiliyordu. Çünkü sonradan sanırım Avrupa yine bu doktorların peşine düşecekti. Ee, sonradan e, anladın mı ne olacaktı? Sonra İlaçla tedavi medavi bir şeyler denilecekti ama hem ilaçla tedavi etmeyecekti, hem ilaç sürecinde bu ilaç, ilaç süreci boyunca hastalar acılar çekecekti, hem de tedavi olmamış olacaklardı. Onu da o şekilde söyleyeyim. En son çünkü yine bu, bu kanser ameliyatını yapabilen bazı doktorlar yine kayıp da ortalıklardan. Onu da o şekilde izah edeyim. De ben yüz tane ameliyatı yaptım. yüz tane iyileştirdim. Tabii arada belki elimde kalan olmuş olabilir ama bilmiyorum hani. Bir ameliyatta öyle bir anım var. Kaç çizik attın? Yüz tane çizik attım dedim. Çok attım dedim. Normalde otuz kırk tane atmak yeterli oluyordur. Ama bu ameliyatta mesela yüz adet çizik atmak zorunda kaldım ki o kanser yayıyorum kanseri, böylelikle azaltıyorum ve ortadan yok etme imkanı oluyordu. Ee, yani ama oralara çizik atıp durmak gerekiyordu şey olaraktan. Jilet, jiletçi, jilet, evet, jilet, e, çizikçiler. E, bu çizikle, jiletle e, hallediyordum yani, kanseri tedavi edebiliyordum yani. Edi- diğer A B D doktorlar da edebiliyordu, öğrettim onlara da. Evet, ilaçla tedavi ben Oscar Isaac'ken yine bazı hastaneler uygulanacak ve e, çok pisleşkin bir şey olacak. Hem acı çekecekler bu süreç boyunca hem de iyileşmeyecekler geri zekalılar. <laughs> Amel sonra ameliyat olsaydınız ya baştan diyecektim. Mal mısın diyecektim bunlar. <laughs> Yani şey olarak böyle. E, bunları da ekleyeyim, öyle şey yapayım. Böyle yani bu nedeni neydi kanserlerin? Gıdadan, tamamen gıdadan kaynaklı oluşuyordu bu kanser hücreleri.